Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün tavada değil, fırında hamsi pişiriyoruz. Yaptığım bir sosla balıklarımızı marine ediyoruz. Bu sayede balıklarımız şahane oluyor. Kesinlikle sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Şimdi balıklarımızı ayıklamaya geçiyoruz. Hamsilerimizi ayıklıyoruz. Ben gövdesiyle kafasını tutup bu şekilde kafasını çekiyorum, kopuyor. Parmağımla şöyle kuyruğuna doğru iniyorum. Kuyruğun oradaki kılçığından tutup çekiyorum. Tekrar göstermek istiyorum bilmeyenleriniz varsa. Kafasını gövdesinden ayırdım. Parmağımla şöyle kuyruk kısmına doğru iniyorum. İndim. Gördüğünüz gibi kılçığını tutup çekiyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Gövdesinden ayırdım kafayı. Parmağımla kuyruk kısmına doğru indim. Şu tutup çekiyorum. Hamsilerimizi ayıkladık. Hamsilerimizi marine etmek için bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt. Yıkamış olduğumuz hamsilerimizi sosumuzun içine ilave ediyoruz. Hamsilerimizi soslandırdık. Üzerini streçleyip birkaç saat bekleteceğim. Ondan sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Soslandırmış olduğumuz hamsilerimizi tepsimize diziyoruz. Ben hepsini bu şekilde tepsime dizeceğim. Siz dilerseniz tavada da kızartabilirsiniz. Ben hamsilerimizi bu şekilde dizdim. Şimdi yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Altı üstü kızarana kadar pişirmeye bırakıyoruz. Burada bir kilo hamsi var. Söylemeyi unuttum. bir kilo hamsiden böyle bir tepsi çıkıyor. Şimdi fırınımıza gönderelim.
Hamsilerimiz servise hazır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denediğinizde pişman olmayacaksınız. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.